Yeni bir gün ve yepyeni bir Beyza Hanımlığı elmas harcama videosundan herkese selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir elmas harcama videosu yapacağımıza inandığım bir içerikle karşınızdayım. Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur.
I didn't choose to lead.
Umarım şansın bizden yana olduğu çok güzel bir video olur.
Leadership chose me.
Şimdiden bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim efendim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl?
I didn't choose
Bunları yazarsanız hepsini okuyorum.
to lead. Leadership chose me.
Haberiniz olsun. Efendim sizler için şu anda çok güzel bir elmas çekilişimiz var. Aranızdan 3 kişiye elmas hediye ediyoruz. Hesap.com.tr ile birlikte. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut. Totalde bir hafta sürecek olan bu çekilişe katılmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Açıklamada çekiliş linkimiz mevcut. Ayrıca elmas yüklemelerinizi hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde yapabilir. Aylık üyelik, haftalık üyelik bu pesinizi buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar.
I didn't choose.
Haberiniz olsun. Açıklamada hem kayıt linkimiz hem çekiliş linkimiz bulunuyor. Bakabilirsiniz. Evet, şimdi şans otomatına geliyoruz. Naruto etkinliği bazında gelen yeni yeni kostümler, yeni yeni etkinlikler var. Dedim ki bu sefer bir elmas harcaması yapalım. Ve burada görmüş olduğunuz harekete geç ifadesini alalım. Bak bir de burada şey var. Bu yeni taht ifadesi. Bir de şu. Bu ne? Dağılan kargalar. He, bu geliş animasyonu. Bu ne? Bu da gardiyan. Ay ben bunu şey sanıyorum. Bu geliş animasyonu mu ya? Çok güzel bir ifade bu arada. Bu da gardiyan duvarı. Bu da güzel. Evet efendim. Bu etkinlikte ilk defa elmas harcaması yapacağım. Böyle bir etkinlikte. Ayrıca şurada bir MP40 son vuruşumuz var. Videoda. Biz bu MP40 son vuruşunu yapmadık mı? Şu an hesabımda görünmüyor. Burada yani anlamadım. Sanki böyle olmamış mıydı arkadaşlar? Yanlış mı hatırlıyorum? Bunu da alacağız. Yani o videoda şeydi. Görünüyordu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum ya. Adamı vurduk, böyle her yer şey oldu. Karanlık oldu, bir şeyler oldu. Ama şu an görünmüyor. Neyse onu da almaya çalışacağız. Hesapta mevcut değil. Şimdi efendim bilmediğim bir etkinlik Garenacığım. Sen Beyza Hanım'ı seversin. 1'de olmazsa, 2'de olmazsa 3'te verirsin. 3'te olmazsa 5'te 10'da kesin verirsin diye düşünüyorum. O yüzden bana kolaylıkla büyük ödülü vermen için öncelikle bir ücretsiz çevirme yapıyorum. Belki gelir ama pek de zannetmiyorum. Aynen. Neyse bir tur çevirince nasıl oluyor arkadaşlar? 6 çevirme için büyük ödül garanti diyor. Haydi bismillah. Ha, hadi. Ha, geldi. Büyük ödül yaktı değil mi? Hadi lütfen. Hadi. Gardiyanı verdi ama 2'de verdi. Bu çok iyi. 599 elmas iade. Thank you. Thank you canım. Teşekkür ederim. Bir anda bastım bu arada. Hadi yine ver. Yine ver lütfen. Yak onu. Yakmadı. Aha yaktı.
Bu böyle mi bu etkinlik? İnanmıyorum. Nasıl? <laughs> Şu an şokum. Ne alaka ya? Arkadaşlar arka arkaya böyle veriyor mu? İki çevirmede aldık biz. Oh my god. Çok iyi. Thank you Garena'cığım. Thank you canım. Bütün ödülleri kazandın. Şanslı mıydık ya? Şanslıydık herhalde. Normalde 7 çevirme yaparsan büyük ödül garanti diyor. Ama biz 2 çevirmede ikisini de aldık. 1200 elmas, 1200 elmas, 500 elmas iade oldu. Herhalde şanslıydık diye düşünüyorum. Bakın ben bu etkinlikte ilk defa elmas harcıyorum. 7 çevirmede değil, bize 2 çevirmede verdi şu an ödülleri. Bal dedin mi Beyza Hanım biliyorsun canım benim. Evet, 18.000 küsür elmasımız vardı. 16.369 elmasımız kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen dur bir dakika. Önce bir şunu kuşanalım. Nerede kasamız? Burada. Bakın. Dur lobide gösterelim bunu. Gelsin. Şanslıydık ya. Ben bilmiyorum. Bayağı ballıydık yani. Maşallah kız Beyza. Maşallah sana yani, anladın mı? Neyse. Sildik süpürdük, sıra MP40 son vuruşunda. Haydi ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Garena. Bence verirsin. Ha, hadi. Tamam. İlk de vermeyebilir. Sıkıntı yok ama ya bir de bunlar 10 çevirme olsa çok güzel olacak arkadaşlar da bir 10 çevirme olmuyor. Anlıyorum. Anlıyorum. Tek tek teklerin üstünde yakarsan benim hoşuma gitmez. Bir tekli yapıyorum. Elması düzlüyorum efendim. Ardından bir onlu basıyorum. Ufaktan vereceğine inanıyorum ama tamam, sıkıntı yok. Ben geleceğine inanıyorum. Bu arada kulaklarım mahvoldu arkadaşlar. Ciddi anlamda kulaklarım mahvoldu. Bir de 1-1-1 veriyor ya. Şımarma canım benim. Tamam mı? Lütfen şımarmayalım. Haydi bismillah. Bir besmele bu işi çözer mi? Çözemiyormuş. O zaman ben sizlere dönüyorum. Bu videoya like atan arkadaşlarımız için basıyorum. Ve geleceğine canı gönülden inanıyorum efendim. Hala like atmamışsınız arkadaşlar. Ben üzülürüm. Ben üzülürüm. Sizin için birazdan bir kere daha çevireceğim. Şimdi de bu videoyu izleyip çekilişe katılan arkadaşlarımızın şansı için çeviriyorum. Bakalım ballı mısınız? Değil misiniz? Sizde bir Beyza Hanım balı yokmuş. Okey. Kanalıma abone olan canlarım için çeviriyorum.
Abone olanların şansı var mıymış? Yokmuş efendim. Yokmuş. Allah seni bildiği gibi yapsın Garena. Kulaklarım mahvoldu. Bir de bana ödülü vermiyorsun. Şu anda 1200 elmas harcadık. 1100 elmas gibi bir şey harcadık yani. Okey, sıkıntı yok. Harcarız. Harcarız. Sonuçta güzel bir MP40 son vuruş efekti. Geliyor efendim. Yak artık, yak artık Allah için yani. Nedir? Bir tekli çeviriyorum. Birazdan size tekrar döneceğim bu arada. Tamam. Videoyu beğenenler için tekrar basıp hemen basıyorum. Siz beğenmiyorsunuz benim videolarımı. Bunu benim takipçilerim de fark ediyor. Diyorlar ki abla önceden ne kadar beğenirlerdi artık beğenmiyorlar diyorlar. Bak hala beğenmemişsiniz. Çok üzgünüm. Hızlı basıyorum. Ha sen böyle ısrarla vermeyeceksen ben üzülürüm. Bence biz bütün şansımızı dağılan kargalar etkinliğinde harcadık arkadaşlar. <laughs> Garen o yüzden diyor ki sen çok şımardın. Kusura bakma diyor. Yani herhalde jetonlarla alacağız. Neyse devam ediyoruz efendim. Bir basıyorum şöyle. Abone olanlar için basıyorum. Basıyorum ama gelmiyor. Evet 202. Jetonlarla alacağız yüksek ihtimalle. Hemen bir... Aynen. Okey, tekli basacağım. Biraz tekli gidelim. Bir tekli daha basıyorum. Vallahi bir şey diyeyim mi? Otomattan versen ne mutlu olurdum. 219 efendim. Son basışımız. Evet, 233. Gördünüz mü Garena'yı? Gördünüz mü nasıl ters köşe yapıyor adama? Nasıl ters köşe yapıyor? İşte böyle. Bu adam böyle yani. Yapacak bir şey yok. Sizler bu videoyu beğeniyor. Beyza Hanım çekilişine katılıyor. Kanala da abone olup yorum bırakıyorsunuz efendim. Bu Garena ile alakalı. Takas et diyoruz. Ve MP40 son vuruşumuzu Beyza Hanım envanterine hayırlı uğurlu olsun diyerek ekliyoruz. Saç şibacım elmasları saç. Saçı ver. Yine harika bir elmas harcama videosu yaptık. 18.000 elmasımız vardı değil mi? Hadi 14.000K, 4.000 elmas. Öyle bir şey harcadık. 4300 elmas kadar bir harcama yaptık. Bütün elmasları aslında şu MP40 son vuruş için harcadık. Bayağı da böyle dolu dolu bir elmas harcama videosu yapmadığım için bugün elmas harcama videosu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. İlk etkinlikle inanılmaz şanslıydık. Onun acısını MP40'da çıkardı Garena ama önemli değil. Çünkü bayağı iyi bir şekilde aldık bence dağılan kargalar animasyonunu. Umarım keyif aldınız. Çok güzel bir Beyza Hanım videosuna imza atmışımdır canlarım. Allah gitti şey. İnternet gitti şu an.
Bak gelmiyor, dur. Heh. Sizler hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, aşağı yorumlarınızı bırakmayı ve bir haftalık elmas çekilişimize katılmayı açıklamadaki linkten kesinlikle unutmayınız efendim. Yeni ve daha eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın.